Merhaba değerli dostlar, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar dilerim. Birçok adaylar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu 2022-3 döneminden sözleşmeli er mülakatlarını geride bırakan ve sağlık raporlarını başarıyla halleden adaylar bu sürece kadar eğitim beklemeye devam ediyor. 3 Şubat itibariyle Üçlü Kuvvet'in ilk ataması Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından gelmiş oldu. Ve 3 gün sonra 6 Şubat itibariyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ikinci eğitim atamasını yapmış oldu. Birçok insanlar sevindi ve sevinen adayların yanında üzülen adaylar da oldu maalesef. Bu süreçte adaylara hazır olmalarını ve eğitim atamalarının devam ettiğini ve gelecek olduğunu söylemiş olduk. Ve 28 Şubat itibariyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı kendi kuvvetinin ikinci grup eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Birçok adaylar tekrardan sevinirken her zaman demiş olduğumuz gibi üzülen adaylar da üzülmeye devam etti. Sevinen adaylar da eğitim atamasının çıkmış olduğunu görmüş oldu. Bu süreçte adaylar sevinirken üzülen adaylara da teselli olmak amacıyla gerçek hakikat neyse onu söylemek istedik. 6 Mart itibariyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı kendi grubunun ilk eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Adaylar sevindi, üzülen adaylar da haliyle devam etmiş oldu arkadaşlar. Şu ana kadar eğitim ataması yüzdelik olarak arkadaşlar araştırdığımız analizlere göre %60'ı tamamlanmış oldu. %40'lık bir eğitim ataması hala olmadı. Bu grup eğitim ataması yapılmaya devam edecek mi? Devam edecek arkadaşlar. Yüksek ihtimalle gelecek olan bir sonraki eğitim ataması Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından olacak arkadaşlar. Daha sonra birkaç grup eğitim ataması daha yapılmış olacak arkadaşlar. Şu an eğitim atamaları bitmedi arkadaşlar. Gruplar halinde oluyor. Kara Kuvvetleri Komutanlığı 2 grup eğitim ataması yaptı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı 1 grup eğitim ataması yaptı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı da bir grup eğitim ataması yaptı. Çiftler halinde bir eğitim ataması oluyor genelde arkadaşlar. Bir sonraki atamanın Deniz Kuvvetleri olacağını tahmin ediyoruz. Daha sonra hava yapar. Son olarak da son yapacak kuvvetin eğitim atamaları da Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından oluyor genelde arkadaşlar. Yapmış olduğumuz analizler bu yönde. Sizler şu anda eğitim bekliyorsunuz, heyecanlısınız, CİMER'e yazıyorsunuz, Pertem'e arıyorsunuz. Bir şekilde kuvvetinizi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Sizlere de hak veriyorum arkadaşlar. Yani sakin olursanız, biraz rahat olursanız bir sonraki gelecek eğitim atamasında adı çıkan birçok aday olacak. Tabii ki adı çıkmayan yine aday olacak.
Aday çıkmadığı zaman adı bir sonraki veya bir sonraki eğitim atamalarında çıkmış olacak. Bu işler biraz karma işi arkadaşlar. Kura işi. Senden sonra giden adam senden önce eğitime gidiyor. Sen de diyorsun ki bu adam nasıl eğitime gitmiş oluyor? Ben ondan 20 gün önce gittim. 10 gün önce sağlık raporunu hallettim, bitirdim diyorsun. Ama nasıl bir kısmeti varsa bu kardeşimizin bu şekilde karma düzey halinde eğitim ataması olmuş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki atamalarımız yakın zaman aralığında olmuş olacak. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyelim. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.